Bu büyük acı tablonun içinde içimizi ısıtan anlar da yaşanıyor. Nadiren de olsa onlardan birini taşıyacağız şimdi ekrana. Kahramanmaraş'ta enkazdan bir can daha çıktı. Ayakları çıplaktı. İtfaiye eri rahat yürüyebilsin diye kendi botunu ona verdi. Onca saat enkaz altında kalmıştı yaşlı adam. Ama buna rağmen o da itfaiyeciyi düşündü. "Peki sen ne yapacaksın?" diye sordu.
Şunu da giy amca. Şunu da giy.
Sen ne yapacaksın ha?
Tamam tamam, beni boş ver sen.
Tamam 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 sen sen bizi düşünme, biz kendimiz giyeriz.
Beni boş ver. Gel amca, korkma sen. Gel.
Kafa iyisin değil mi?
Gel amca. Ha. Tamam. Şimdi
Bir yudum su verin, su.
su su.
Al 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 al.
Giydim giydim.
İyisin değil mi?
Ağzını çalkala yeter.
Bir ambulans arayın, yüz on ikiyi arayın.
Ambulans arayın, yüz on iki gelsin. Ya istemiyorum ya.
Ha sen istemiyorum demeyle olmaz, bak enkazın altından çık.
Dur dur amca, tamam istemiyorum, olmaz olmaz. Al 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 hadi. Gel amca. O düşebilir tutun abi. Tutalım yani.
Tamam, tutuyorum tutuyorum tutuyorum.
Hadi amca gel. Hadi az gayret, az gayret. Çizmelerimi giy amca, şunları giy. Şunları giy.
Ya bir ayakkabı, bir şey, terlik bir şey verin ayağına.
Şunu da giy amca, şunu da giy.
Sen ne yapacaksın ha?
Tamam tamam, beni boş ver sen, beni boş ver.
Tamam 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 sen sen bizi düşünme, biz kendimiz giyeriz.
Saat kaç ya?
Saat on bir.